Kitabınızdaki uygulama on beşi yapıyoruz. Bu uygulamada dik açı, dar açı ve geniş açı kollarını yarıçapı yirmi milimetre olan yay ile birleştirmemiz isteniyor. Bunu yapabilmek için hem circle komutunu kullanacağız hem de trim komutunu kullanacağız. Önce dik açı kollarını yarıçapı yirmi olan bir yay ile birleştirelim. Bunun için önce circle komutunu çalıştırıyoruz. Circle komutunda köşeli parantez içindeki seçeneklerden T T R seçeneğini seçmemiz gerekir. T T radius anlamındadır biliyorsunuz T T R. Bunu seçmek için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi birinci teğet noktası isteniyor. Birinci teğet noktamız açı kollarından herhangi birisi olabilir. Önce dikey olanı seçelim biz. Şimdi de ikinci teğet olacak kol isteniyor. İmleci yatay olan kolun üzerine getirip teğet işareti varken mouse'un sol tuşunu tıklıyoruz. Komut satırında şimdi de yarıçap isteniyor bizden. Yarıçap olarak yirmi yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de çemberin bir yay şekline dönüşmesini sağlıyoruz. Bunun için hemen trim komutunu kullanıyoruz. Çalıştırdık komutumuzu. Birinci obje olarak açının bir kolunu, ikinci obje olarak diğer kolu seçip Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de çemberin hangi tarafını kesip atacaksak orayı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz taraf kesilip atıldı. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basabiliriz. Şimdi de ikinci uygulamayı, yani dar açı olan kolu bir yay ile birleştirelim. Yine circle komutunu çalıştırıyoruz. T T R seçeneğini seçmek için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Açı kollarından birisini seçiyoruz. Diğerini de aynı şekilde seçiyoruz. Yarıçap olarak yine yirmi yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Çemberimiz çizildi. Trim komutuyla fazla olan tarafları atıyoruz. Birinci kolu seçtik, ikinci kolu seçtik. Enter tuşuna basıyoruz. Ve çemberin kesilecek tarafını tıklayıp Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Şimdi de geniş açıyı aynı şekilde yapalım. Yine circle komutunu çalıştırıyoruz. T T R seçeneği için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Birinci kol üzerinde teğet işareti varken bir nokta tıklıyoruz. İkinci kol için de aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi de çemberin yarıçapı isteniyor. Yarıçap yirmi, yirmi yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Çemberimiz çizildi. Şimdi trim komutuyla fazla olan tarafı atacağız. Trim komutunu çalıştırdık.
Açının iki kolunu seçip Enter tuşuna basıyoruz. Çemberin fazla olan tarafını seçip yine komutu bitirmek için Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde herhangi bir açıdaki açı kollarını teğet yaylarla bu şekilde birleştirmiş olduk.